Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Abi on bin lira kasamız var. Geldik dedemizin yanına. Abi şöyle lafı uzatmadan iki dört yüzden oyunumuza dahil olduk. Hadi bakalım dedem. Komboların, çarpanların bol bol olsun. Ellerini havadan aşağı inmesin dedem. Güzelce kombolara çarpanlar ya. Başka bir şey değil. Bugün bir iki yüz elli, beş yüz, bin hangi çarpan olursa olsun bak mesela kaldır elini şu an. Kaldırman lazım dede elini. Dede kaldır elini be. Lan dede kaldırsana elini, dalga mı geçiyorsun? Çok şükür kaldırdın elini. İki çarpan geldi, kupalar da oturdu. Mavi gelsin. Bir çarpanla birlikte. Neyse baba çok şükür çarpanı gördük ya. Çarpansız geçmedi. Güzel sarı oturdu. Mavi de geldi. Ne de devam edecek? Kupalar indirdi de yetersiz. Of, kum saatleri yedide kaldı. Bak oturdu yüzükler işte. Devam et, kaldır elini dedem. Ama abi yüksek çarpan görmek istiyorum ya bugün. iki yüz ellisinden yüzünden tut beş yüz bin hangisi olursa olsun ya. Güzelce gelsin abi. Her spininde bir çarpan görmek istiyorum aslında. Ama borç verir gibi de çarpan verme sürekli iki iki yani nereye kadar dede. Yapma gözünü seveyim. Çok şükür. Şeytanın bacağını kırdık abi. beş çarpanı gördük. Bir müdahale edeceğim abi. beş çarpan gitti. Son lan. Neyse senin ben babaanneni. Bir tık arttırıyoruz abi. iki sekiz yüzden devam. Hadi dede Niko. Gönder gelsin diyoruz abi. Üzerinden komboyla çarpan ya. Çarpanları erkenden biriktirelim. Kaçmasın şu çarpanların hiçbiri. Ay dede senin ben var ya. İmansız dede. Kaldır elini dede. Kaldır elini. Kaldır elini. Ayıp ama. Ayıp ama. Kaldır şu elini. Güzel bir çarpan indir. Çok güzel. yedi çarpanımız var. Olur baba. İşte çarpan biriktirmiş olsaydık daha güzel şeyler olurdu burada. Güzel oturdu abi ekran. Kaldır erkenden elini kaldırman lazım bence ya. Bin çarpan bir inse var ya şurada. Of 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 deriz yani. Mükemmel olur lan, mükemmel olur. üç çarpan indi güzel. Sarı. Gelmedi bir türlü. O sarıyı bir türlü bulamadık. Abi erkenden çarpan biriktirmemiz lazım. Sonra komboyla zaten yerleştiririz her türlü yerine. Gönder. Gönder be. Dedenin üstüne sinir eden yok ya. Baksana şuna.
Baba üç bini göm. Hatta üç iki yüz ya. İçimden bir ses üç bin iki yüz dedi. üç bin iki yüz iç seslerimizle daldık baba. Dalışımızı yaptık. Dedem yüksek bir çarpan göster bize be. Bu satın almada yüksek bir çarpan kombolu. Ekran sallansın ya. Ekran harbi sallansın yani. Yer yerinden oynasın. Gönder sarıyı. Güzel. Bir çarpan da olursa daha güzel olurdu aslında. Erkenden kaldır ama elini ya. Her spininde bir çarpan olsun yani. Her kombonda hatta. Biriktirirsek abi bir şeyler olur. Biriktirmezsek hiçbir şey yapamayız işte. Kaldırman lazım elini ama. Baba. Kur'an çarpsın sen nasıl bir şeysin ya? Sen nasıl bir şeysin ya? Daha beş çarpana yeni yükseldik. Var mı böyle bir şey? Son spin. Baba yapıştır beş bin artık. Korkanın çocuğu olmaz ya. Harbi hırçınca oynadık bugün. Bakalım neler yaşatacaksın dede. Bakalım neler yaşatacaksın. En güzelinden combo çarpan ya. Başka bir şey istemiyoruz senden. Çarpanları erkenden biriktirmemiz lazım bir de. Yüksek bir çarpan vermeyeceksen eğer bak. altı çarpan gitti mesela. Burada ekran güzel. Devam eder de işte çarpan nerede ya? yedi çarpan da buradan gitti. on beş çarpan da buradan gitti. Ne yapacaksın ki işte da? Ne diyeceksin? Ananı yurdunu senin ben dede gibi. Ağarmış saçlarını ya. Ver bir uzatma. Ver bir uzatma. Ver bir uzatma. Çarpan vermiyorsun zaten. Allah senin cezanı versin ama ya. Allah senin cezanı versin. İki verdi. Amına koyayım, al götüne sok o çarpanı ya. Hı. Güzel bir çarpan inmez mi ya? Lan indir lan. Yüksek bir çarpan indir. Altı daha indir lan. İndirmez mi lan güzel bir yüksek bir çarpan? İndirmez mi yüksek güzel bir çarpan? Baba güzel combo yakaladık işte. Çok güzel bir combo yakaladık işte baba. Çok güzel bir combo yakaladık.
Lan aynısından birkaç tane daha ya. Lan yap lan, kaldır be elini. Kaldır artık elini. Lan ver lan güzel bir çarpan. Şöyle bir yüz çarpan gelseydi, elli çarpan gelseydi oraya. Güzel vurgun yapmış olurduk. Efsane bir combo yakaladık abi burada. Aynısından bir tane daha ya. Lan aynısından bir tane daha lan. Kaldır artık elini. İki değil lan. Lan iki değil be. İki değil be. İki değil lan. Gözünü seveyim, kaldır elini. Bir tane daha gelmez mi böyle bir on beş yirmi? Gelmez mi güzelinden bir çarpan daha? Çok güzelsin be. Budur be işte. Budur be. Koyduk abi. Dedeye koyduk abi. Koyduk. Baba ne yapıyoruz? Benim oyunum burada biter ya. Benim oyunum burada biter. Sıfırdan döndük abi. sekiz yüzdü ya. sekiz yüzdü yani şura. Kar cebe yakışır abi. Yaptı yapacağını dedem. Bitti dedik, her şey buraya kadar dedik. Çok sinirlendirdi ama en sonunda gereken oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildirim seslerini açarsanız sevinirim. Güzel güzel yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Anlık efsane güzel çekilişlerim olacak. Bu fırsatları kaçırmayın. Sadece tek yapmanız gereken kanala abone olup bildirim seslerini açmak. Öpüldünüz, kendinize iyi bakın.